Artık senin sağlığın için konuşuyorum. Avlarım seni. Kimsenin ruhu duymaz. Çıt çıkmaz. Sakın bir daha.
Bir de şöyle düşün. Ben bu kızla sevgiliyken seninle flört etti mi, etmedi mi?
Bak birader, Yağmur'un o mevzuyla alakalı en ufak bir sorunu yok. Tertemiz bir insan evladı o.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına ya. Ya benden ayrılır ayrılmaz seninle aşk yaşamaya başladı. Ben de sana demek istiyorum ki bu kadar çabuk güvenme, güvenme. Kafası kolay karışabiliyor. Kafası kolay karıştığı zaman da bir omuzdan başka bir omuza ya da ne diyeyim bir kucaktan başka bir kucağa geçip...
Seni de aileni de arkadaşlarını da manitanı da.